Kaşlar yüz ifademizi çerçeveleyerek karakterimizi ortaya koyar. Doğru bir kaş tasarımı içinse bazı ince detaylara dikkat etmek gerekir. Peki kaş tasarımlarında nelere dikkat edilmelidir?
Kaş tasarımında ilk önce yüz hatlarımıza, yüz şeklimize dikkat etmemiz gerekiyor. Hiçbir insanın yüz hatları öbür kişiye benzemiyor. Hani bunu parmak izi gibi düşünebiliriz. Yüz hatlarımıza çok dikkat ederek herkesin kaş tasarımı farklı oluşuyor. Kaş tasarım esnasında genelde yapılan hataları anlatacağım. Tabii bu hataları anlatırken aslında neleri yapmamamız gerektiğine de değinmiş oluyoruz. Birincisi, kaşı ilk tasarım yaparken tarayıp makasla kesme gibi bir bölümümüz var. O kısımda çok fazla derin girildiği için artık ondan sonra kaşları istediğimiz gibi tasarlayamıyoruz. İkincisi, kaşları kavis vermeye çalışırken çok fazla yuvarlanması. Üçüncüsü de kaşların doğal şeridi vardır. Böyle tel tel şekli. Genelde onu alarak bozuluyor. O şeridi bozmuş oluyoruz. Burada da artık kaşı tasarlayıp bitirdikten sonra o güzel doğallığı alamayız bakarken kaşlara.
Kaş tasarımında dikkatli ve özenli bir işlem yapılması doğal kaş formuna zarar vermemek açısından oldukça önemli.
Ve bunlara benzer birçok hatayla karşılaşabiliyoruz. İşlem sırasında bu hatalara dikkat edilmesi önemlidir. Çünkü kaşlarda yanlış alınan tüylerin, tabii ana tüylerden bahsediyorum, tamamen geri gelmesi bazen aylarca sürebiliyor. Kalın kaş günümüzde çoğu danışanın tercih ettiği şekillerden biridir. Ama tabii ki bu her yüz şekline uymayabiliyor. Bu yüzden burada da kişinin yüz şekline göre kaş kalınlığını ayarlamak çok önemlidir. Kısaca toparlayacak olursak kaş işlemi çok basit görülse de aslında çok detaylı bir işlemdir. Bu yüzden danışanlarımızın gerçekten alanında uzman olan kişileri tercih etmeleri çok önemlidir.